Ne bir derdimiz? Başkanımız. Bu belediyeye başkanı baş kaldırmak için mi? Hiçbir derdimiz, Başkanımız. Hiçbir hiç derdimiz yok bizim sizinle. Öyle şey Öyle mi var? Aşk olsun. Ya başkanım hani işten atılma korkusundan istifa ettim. Ya kızım ben söylüyorum bak Hı -hı. seni kurtarmıyor. Sen hangi sendika seni kurtarıyor? Ya yani dalga mı geçiyorsun? Kurtarmıyor en azından hani geriye dönük haklarımızı tamam, alabiliriz tamam, diye düşündük. Tamam, o yüzden istifa tamam. ettim. Tamam. Başkanım sen de aynı düşünüyorsun. Tamam. Başkanım bir şey söyleyebilir miyim? Tamam, Biz sizde ne yaptık? Ya beni dinlemiyorsunuz. Benim emrimi dinlemiyorsunuz. Bir beni saygısızlık dinlemiyorsunuz. bir ya benim Üfalsin emrimi tutmuyorsun. Ya şu takımı ya, yapmadık başkanım ya. Ya benim emrimi dinlemiyorsunuz. Benim emrimi, emrimi. Başkana it emre itaat etmemekten daha büyük saygısızlık olmaz ki. Ama yok, bu, yok biz size hiç öyle saygısızlık yapmadık başkanım. Ben yapmam da zaten, mı? yapmam hızır, evet, şey Yaptın mı? Yapmam zaten. Ya benim yani. dediğimi yaptın mı? Yapmadım. mi? Etmedim. etmedim. Edecek misin? Edersek pekala başarır mısın? Şu an etmeyi düşünmüyorum. Sen? Tamam. tamam. Tamam, ben yapmam. Tamam. Evet. Gülüyoruz. Size yalvaracak değilim. Yok yalvarmıştık. başkanım, yalvarma insan. Tamam buyur. Tamam. Buyur, yapacak bir şey yok. Artık gel, bir şey almak buyur. Yapacak bir şey. Tamam başkanım, siz tamam. yani biz zaten her tamam. şeye hazırlıklıyız. Yapacak Gözüm, bir tamam, şeyimiz artık. yok. Gözüm, tamam, ben yapayım. size bir saygısızlık yapmam, bir italsızlık yapmam. Size tamam, bir şey mi yapıyor, mi etmiyor mu sen de kadar? Etmiyor. Etmiyor. Tamam, bizim tarzda yapacak bir şey. Anlasın. Başkanım bunun size bir zararı var mı? Ne? Yok. Bir faydası var mı? Yok. Bizim size bir zararımız dokundu mu? Yok. Başkanım bugün buradaysanız ben her zaman söylüyorum. Ben benim hiç önemli değil. Şu konusunda benim de oyum. var. Benim de hakkım bir daha var. Bir daha seçime gidip Ben de oyum sana bekleyeceğim. Benim de hakkım var. Da da var. Da ben size güvenmekten saygısızlık yapsam bu oturur durur bir muyuz? Bir Se seçer miyim? Ben sana Sizin e peşinizde biz de gezdik. Biz de emek verdik. Ben girmiyorum başkanım. Ben girmiyorum masraf ettiysen de masrafını alırsın. Tamam mı? Ama siz biz yani size saygısızlık adam. yapmıyoruz ama siz bizi yerden yere vuruyorsunuz başkanım Bak Ben çizgi diyorum. Diyorum ki. Ben belediye başkanı olarak. Evet. Bu sende, şirketin de müdürü olarak, yetkilisi olarak diyorum ki, Biz bu sendikadan istifa edelim. İstifa edenler ne yaptı? Şey mi dediler? Ben dediğimi yaptırmazsam yaşatmam. Bu kadar basit. Ben burada belediye başkanı olacağım. Benim belediyede çalışan dediğimi yapmayacak. Ben elimi kolumu bağlayacağım öyle mi? Hayır başkanım. Tamam. O zaman siz size düşeni yaptınız. Karşı veriyorsunuz. Efendim hakkınızı sendika ödeyeceksiniz. Ömür boyu ise maaş kadar Tamam mı? Ölür müsün? Maaş vereceksin. Ev de Yani ihtiyaçlarını işte göreceksin. Hayır öyle bir şey yok tamam, başkanım. He. Öyle bir şey e, yok. E, siz bana bir sadıfe verin. Şimdi bu dört arkadaşa amire karşı gelmedik. Hayır gelmedik. Yalan, iftira. Asla gelmedik. Ha, yalan demek. Ki, Hayır gelmedik. Tamam, yalan demek. Ki. Gelmedik. Öyle Bunun bir şey yok. Neyse. Ramiz da. abi biz başkana karşı mı geldik? Bir uyarı yaz. Bunları söyleyeyim onun karşılığı görevden atılmakta ise görevden onun beraber bir ilgilerin o sistemin yönetmenliğine bakayım onu. Amire karşı gelmek ve amire yalan tutsun demek. Hiç öyle bir şey demedik başkanım. talimatına e, uymamak e, şey neyse disiplinde karşılığı önce o yazıyı yazalım daha sonra da e, durum değişmezse şey yapacağız. Başkanım biz size ne dört, zaman iftira dört attık? Dörtüne, dörtüne yazın. Başkanım ne zaman iftira attık biz size? Ben size ne zaman yalancı dedim başkanım? başkanım. Hayır. Hiç de bile başkanım. Evet. Biz size ne saygısızlık yaptık, ne itaatsizlik yaptık. Şu an tamam, sizin bu yazıyı yazmanızın falan. tek sebebi sendikadan istifa etmemek. Ben de yarın suç duyurusunda bulunup ben de gerekli hakkımı arayacağım. Tamam, sen hemen, ben de arayayım. Hemen, şey başla. hemen. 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 Tamam. Ben şu an başka bir gitmiyorum o zaman. Ha gidiyorum pardon ben güzel, işime gidiyorum. Tamam güzel. Tamam. Gidiyorum gidiyorum hayır işime gidiyorum. Tamam. İşime de gidiyorum. İşe de gitme tamam. Başkanım biz size ne saygısızlık yaptık, ne itaatsizlik ettik, ne bir haksızlık yaptık ama bunların hepsini maşallah biz daha buraya belediye seçim bitti bir de hepsiyle karşı karşıya yaşıyoruz. İşte tamam. atılma korkusu. Şu. 25, şu. 26 şey yok. Tamam. tamam. Atın başkanım. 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 Sızlık Allah'tan, kızdan değil. Rızık Allah'tan kuldan değil. siz e, atıyorsunuz başkanım. Biz, siz. Siz. Siz zorlusunuz. başkanı dinlemeyen çalışanlarsınız. Başkana karşı gelecek kadar cesaret. Biz de karşı gelmiyoruz başkanım. Gelmedik de bugüne kadar. Hayır siz onu kendiniz öyle anlıyorsunuz. Başkanım karşı gelecek kadar cesaretlisiniz. Gelmedik başkanım. Onda yalan, gerçekten yalan konuşuyorsunuz. Ben size asla karşı ger gelmedim. Gelmedim ger başkanım. Gelmedim başkanım. Gelmedim başkanım. Ne zaman geldik? Bana yalancı diyecek alçaklıkta bulunmam. Öbür kefade de aynı şeyi söylüyor. Hayır hiç ben size şey yalan konuşmuyorum. Siz şey şu an kendiniz uyduruyorsunuz onu. Öyle Bana yalancı şey yok. Size kim öğretti lan bunları? Ben size şu an saygısızlık mı yapıyorum? Ne kadar yapacağım? terbiyesiz bir şey. Öyle hiç de bile değiliz başkanım. Kusura bakmayın. Hiç de öyle bir şey değiliz. Çıkın. Tamam siz de hakkınızı arayın tamam, biz de. Canım, Sonra... Ben de yarım Aa, evet. yarın Sağ evet. Ya ben de sağlam yazıp evet. dilekçemi yazıp veriyorum. Tamam. Bana yalancı diyecek kadar alçaksınız. Hiç de. Ben de uyduruyorum.